Emre ya, bu kadar yeter bence. Yoksa gerçekten başın çok fena derde girecek.
Ya yok oğlum ya, bir şey olmaz. Ne güzel eğleniyoruz işte. Sen şu patlayan şekerleri ver bana.
Veririm ama gerisine karışmam.
Tamam tamam. Yağmur, Hulusi gelsenize.
Ne var?
Gamze sen de gel. Ama size şeker ikram edeyim.
Sallama, bu numaraları yemezler.
Allah bilir içlerinde ne vardır.
Ya aşk olsun, siz de bir tuhafsınız yani. Normal şeker bunlar. Bakın. Hmm, hmm, hmm.
Ben alayım bir tane. Bir şey olsaydı kendisi yemezdi değil mi?
Doğru söylüyorsun. Hmm. Aa. Emre ya.
Ne ya?
Ya Emre ya.
Emre var ya. Ya nasıl Bunu çok iyi düşündün.
Ya Emre ya. Evet.
Ne demek boncuğum? Yaptıkları yanında kalmayacaktı herhalde.
Sizce bu ceza biraz ağır olmayacak mı?
Onun yaptıklarını unuttun galiba. İyi bir ceza vermezsek aklı başına gelmeyecek.
Maalesef ben de Özge gibi düşünüyorum Gamze. Çünkü çok ileri gitti. Hele evde yaptıklarını bir bilseniz dırırt falan. Çok eğleniyordu ya.
Biraz da biz eğlenelim canım. Yani.
Doğru söylüyorsun Hulusi.
Heh, geldin mi Selma?
Ağam kurban olayım. Hemen bitirelim şu işi. Beni pek ortalarda görünmemem gerek biliyorsun mu?
Tamam tamam. Telefonda dediklerimi bir gece anladın mı?
Anladım ağam, merak etme sen.
Hadi şimdi saklanalım.
Hadi sık.
Haydi geçtik.
Kızlar alın alın çabuk.
Hadi hadi alın. Alın alın. Siz de sıkın.
Gel sana gözyaşı yapayım.
Önce bana sık.
Bak bakalım geliyorlar mı?
Tamam. Tamam geliyorlar.
Ne oldu? Ya neden ağlıyorsunuz?
Bir de soruyor musun? Senin yüzünden neler oldu biliyor musun?
Ne oldu ya, söylesenize.
Ra, ra, Ramo.
Ne olmuş Ramo'ya?
Ne olacak? Ramo şu an senin yüzünden hastanede. Durumu çok kötüymüş.
Hastanede mi? İyi de ben ne yaptım?
Daha ne yapacaksın? Yılanla onu korkuttun ya, ödü kopmuş.
Ödümü kopmuş.
Yani öyle korkmuş ki dili tutulmuş.
Başım belada Emre.
Sınıftan dışarı kaçarken yere düşmüş. Kafası yarılmış.
Aa.
Evet.
İyi ama ben bir şey görmedim.
Ee, görmezsin tabii. Sen de o sırada yere düşmüştün.
Ama gülmekten.
Ama ben sadece şaka yapmıştım.
Şakaymış. Ramo çok kötü durumda. Yandın sen Emre. <laughs>
Ama ben...
İşte burada polis memuru beyefendi. Tutuklayın bu suçluyu.
Gel bakalım.
Hayır ben bir şey yapmadım. Sadece şakaydı. Ya vallahi şaka yaptım ya.
Hadi oradan, hadi buradan, hadi şuradan. Sen nasıl bir tane bir çocuksun ya? Dua et, Ramo ağama bir şey olmasın. Yemin ediyorum hapislerde çürürsün o zaman ha.
Seni tutukluyorum.
Ya ne olur beni götürmeyin. Ben bir şey yapmadım. O benim arkadaşım ya. Ne olur bırakın. Bir şey söylesenize arkadaşlar. Şaka yaptığımı söylesenize.
Bak seni protesto ediyorlar. Yürü, çık, çık. Çık dışarı.
Yürü bakalım. Gidiyoruz.
Ya bırakın beni. Ben bir şey yapmadım.
Yürü.
Bırakın.
Geç şuraya geç. Hadi buradan.
Yürü.
Ya bırakın. Öğretmenim beni götürüyorlar ya. Ne olur bir şeyler yapın.
Ah çocuğum, ne yazık ki elimden hiçbir şey gelmez. Keşke seni uyardığımda bana kulak assaydın. Hukuka saygı göstermelisin.
Ya avukatımı istiyorum. Nana, Nana seni Allah gönderdi. Ya ben sadece küçük bir şaka yapmıştım ya. Ya ne olur beni anlamıyorlar. Bir şeyler yap. Ya Nana beni duymuyor musun? Ya bari bana bir avukat bul.
Bu küçük bir çocuk. Enerjisi hiçbir işe yaramaz.
Ya şimdi nana bacım, ee, o bir suçlu biliyorsun. Bize engel olmaya kalkma, anladın mı beni?
Ha?
Dur bakayım. Dur.
Bir dakika gelsene.
Ben mi?
Hmm, ya Nana ne olur ona benim suçlu olduğumu söyle.
Ne oldu bacım, bir şey mi söyleyeceksin? Ha?
Nana! Aman Allah'ım. Bu da ne böyle?
Neredesin sen? Gel buraya bakayım. Hadi.
Daha fazla enerji bulmalıyım.